Kanalıma hoş geldiniz. Adım Abdullah Enes Kılıç. Bugün Bim'in meşhur olan kadife tatlısının tarifini vereceğim. Bilerek gittim, Bim'den kadife tatlısını aldım. Aynı şekilde yapmaya çalışacağız. Sunumda lezzetlerini ve şekillerini karşılaştıracağız. Bu seferki tarifte fiyat olarak ucuza getirme diye bir niyetimiz yok. Aynısını tutturma diye bir niyetimiz var. Şimdi tarifimi anlatmaya geçiyorum. Öncelikle kadife tatlısının orta katmanı olan kremasını yapmaya başlıyoruz. iki yemek kaşığı un. Ocakta pişirmeden dışarıda yapacağız. Dışarıda deyince bazıları dalga geçiyor, abi dışarı mı çıkalım falan diye. Pişmeyen bir yerde yapacağız. iki yemek kaşığı nişasta, iki buçuk yemek kaşığı toz şeker. Şimdi iki buçuk su bardağı süt ekleyeceğiz. Bu bir, bu iki, bu da iki buçuk. Eklediğim bütün malzemeleri çırpıyorum. Öncelikle topak topak kalmayana kadar karıştırıyoruz. Sonra ocakta pişirmeye başlayacağız. Topak topak kalmayana kadar karıştırdım. Şimdi ocakta karıştırmaya başlıyorum. Ocağı açtım. Şimdi yoğunlaşana kadar karıştırıyoruz. Kıvamı koyulaşmaya başladı. Böyle pötür pötür olunca olmuş demektir. Bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Ocağın altını kapattım. Bir paket de vanilya ekliyorum. Tereyağı ve vanilyayı da yavaş yavaş karıştırıyoruz. Tereyağı eriyince soğumaya bırakacağız. Kremamız hazır. Biraz soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra birazdan bir şey daha göstereceğim. Soğusun, geliyorum. Bir on dakika dinlendirdim. Böyle karıştırıyorum ki üstü kabuk tutmasın. Çırpıcıyı içinden çıkaralım. Herhangi bir poşet ya da buzdolabı poşetiyle kremanın üstünü kapatıyorum. Böyle yaparsanız kabuk tutmaz ve kremanın kıvamı daha güzel olur. Kremayı dinlendirmeye bırakıyorum. Kekini yapmaya başlıyorum. Kadife tatlısının kekini yapmaya
Basma, al kırdım kırdım.
Şimdi kadife tatlısının kekini yapmaya başlıyorum. Kekin hamurunu yapmadan önce süt ve limonu karıştıracağız. Neden karıştırdığımızı anlatacağım şimdi. Bir su bardağı süt, iki yemek kaşığı da limon suyu ekliyorum. Burada sütü kestiriyorum. Sütü kestirirseniz kek daha yumuşak oluyor. Kenarda on dakika dinlensin. Ben de diğer malzemeleri ayarlayayım. Oda sıcaklığında yüz yirmi beş gram tereyağı kullanacağız. Tereyağı karıştırma kabıma atayım. bir buçuk su bardağı toz şeker. Bu bir, bu da buçuk. Şimdi şeker ve tereyağı yoğuracağım.
Elime bilerek eldiven giydim daha kolay olsun diye. Çok cıvık olmasın tereyağı, soğuk da olmasın yani. Önceden çıkarın, oda sıcaklığına gelsin. Şekeri tamamen yedirmemiz lazım. Eldivenimi çıkarıyorum, devam ediyorum. İki tane yumurta kullanıyoruz. Yumurtaları kırıyorum. Bu bir. Aa, çift sarılı çıktı.
Oh my God! Wow!
Diğeri çıkacak mı bakalım. Bu tek sarılı çıktı. Nasibimizde varmış. Şimdi çırpıcının en kısa ayarında çırpıcıdan geçireceğiz. iki yumurta kırdım. üç sarı gördüğünüz için üç tane kırmayın. Tam iki tane kırın. Şimdi çırpıcıdan geçiriyorum. Güzelce çırptık. Yarım su bardağı sıvı yağ kullanıyoruz. Sütü gördüğünüz gibi kestirmişiz. Kaşıktan belli oluyor. Aktarıyorum. Eklediğim malzemeleri bir daha çırpıcıdan geçiriyorum. Toz malzemeleri elekten geçireceğiz. iki su bardağı un. İkinci. Bir paket vanilya. Bir paket kabartma tozu. Çok az bir miktarda, yani bir çimdik de tuz ekliyorum. Bütün toz malzemeleri elekten geçiriyorum. Hepsini elekten geçirdim. Toz malzemeler çok etrafa sıçramasın diye bir karıştırmaya çabalıyorum. Çırpıcıdan geçiriyorum. Şimdi bir yemek kaşığı sirkeye, silme bir çay kaşığı karbonat ekliyorum. Cos ediyor.
Canın çektiyse durma çok.
Sonra karıştırıyorum. Kek harcının içine aktarıyorum. Kırmızı gıda boyası kullanacağız. Benim kullanacağım gıda boyası toz gıda boyası olduğu için ben suda açmam lazım. Eğer sıvı kullanıyorsanız bir tatlı kaşığı kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı alıyorum. İçine biraz düştü. Bu kadar yeterli. Öncelikle karıştırıp rengine bakalım. Kadife pastasında renklendirici yoktur diyor. Siyah havuçla denediğimizde tam istediğimiz kıvamda olmuyor. Onun için gıda boyası kullanıyoruz. Ben son olarak biraz rengini koyulaştırmak için siyah gıda boyası sıvı olduğu için karıştırmaya gerek yok bir şeyle. Bir damla siyahtan ekliyorum. Bir damla damlıyor. Damla. Hadi damladı. Şimdi kırmızıyla siyah karıştırıyorum.
Çok kırmızı değil, koyu da değil. Yani biraz bordomsu bir renk, biraz morumsu bir renk. Yani tam bir rengi yok. Gıda boyasını karıştırmadan önce fırınınızı açın, fırınınız ısınsın. Gıda boyasını aktarıyorum. Kek harcını karıştıralım. Renginin koyuluğuna göre biraz daha ekleyebiliriz. Pişince bu kadar pembe kalmayacak tabii ama bardağın dibinde kalan suyu da ekliyorum. Rengi tutturmak için siz de böyle deneyin keki en son yaparken. Şimdi son kez bir çırpalım. Benim bu şekilde ayarlanabilir bir kalıbım vardı. Ben onda yapacağım. Herhangi bir dikdörtgen tepside, borcamda yapabilirsiniz. Altına yağlı kağıt yerleştirdim. Kek harcı çok pembe gözüküyor ama daha fazla gıda boyası ekleyip daha fazla değişik bir renk elde etmek istemedim. Kek harcını aktarıyorum. Çok tatlı oldu. Tam pink oldu. İyice sıyırıyorum. Eşit gelmesi için önce bir şöyle kaldıralım. Bütün köşeleri gelsin ki dikdörtgen yapabilelim. Birkaç vurup havasını alıyorum. Biraz da sallayıp eşitliyorum. Kekimiz hazır. Şimdi fırına gönderiyorum. Isınmış fırında alt üst açık yüz seksen derecede yaklaşık yirmi beş otuz dakika pişirmeye gönderiyorum. Kekimiz de hazır, kremamız da hazır. İkisini de dinlendirdim, iyice soğuttum. Kremaya son bir şey daha yapacağız. Üstündeki poşeti kaldırıyorum. Kabuk tutmamış. Ben daha lezzetli olsun diye iki yemek kaşığı krem şanti kullanacağım. Labne peyniri varsa elli gram yüz gram kullanabilirsiniz. Krema kullanabilirsiniz. Elinizde hangisi varsa. Ben krem şantiyi aktarıyorum. Çırpıcıdan geçiriyorum. Kremamız hazır. Şimdi tepsiden yağlı kağıtla beraber keki kaldıracağım. Dışarıya alalım. Şimdi tepsiden çıkarıyorum. Yapabilen varsa tam ortadan bu şekilde kesebilir ama çok fazla kırılma olacağı için ben sadece ortadan keseceğim, ikiye katlayacağım. Tam ortayı buluyorum. Kreması çok iyi olmuş. Şimdi kremayı aktarıyorum. Sadece bir tarafına sürseniz yeterli. Hepsini eşitleyelim. Her tarafa yayalım. Her tarafı eşitleyebildiğim kadar eşitledim. Şimdi bu taraftaki keki kaldırmamız lazım. Bıçakla altını iyice açıyorum. Kolayca keki çevirebilmemiz için bir bu taraftan bir de bu taraftan tutuyorum. Keki bu şekilde alıp yerleştiriyorum. Kadife tatlısının sunumu.
Toplamda altı adet çıktı. Şimdi kadife tatlısıyla kendi yaptığım kadife tatlısını karşılaştıracağım. Bim'in tatlısının biraz koyuluğu, yani mor renginde bir renk var. Koyu olur diye siyahtan koymaya korktum, yani siyah renkten. Ortalama boyutları aynı. Ben biraz daha büyük kesmişim. Kek kalınlığı ve ortadaki kremanın kalınlığı ortalama aynı. Görünüşleri güzel bence. İkisi de çok tatlı gözüküyor. Bim'dekiler biraz üstünü yakmış galiba. Öncelikle Bim'in tatlısını tadacağım. Karşılaştırabilelim diye. Görüntüsü bu şekilde. Tadına bakıyorum. Ben daha önce en az bir beş on kere yemişimdir. Tadı güzel, severim. Şimdi kendi yaptığımın tadına bakıyorum. Kek yumuşacık. Kremanın tadına zaten bakmıştım. O da güzeldi. Şimdi tadına bakıyorum. Gerçekten bence tadı olarak bayağı benziyorlar. Sadece biraz buzdolabında beklemesi lazım. Şu an çekimde olduğum için ben bir saat anca dinlendirebildim. Ama bu şekilde hazırladıktan sonra buzdolabında bir gün beklerse çok çok daha güzel olur. En azından iki üç saat beklerse yine güzel olur. Bim'in tatlısı biraz daha dinlendiği için kaç gün olduğu belirsiz yani. Belki on gün önce yapıldı. Onun için tadı olarak tamamen oturmuş. Bizim tatlımız daha yapalı bir saat olduğu için dolapta dinlenirse daha daha güzel olur. Ben gerçekten beğendim. Biraz ev yapımı olduğu belli. Tabi yapay bir tat yok yani. Daha güzel bence. Ben bayağı yerim. Bunu da yiyeyim. Çok tatlı bir tatlı oldu çünkü çok tatlı. <laughs>
Nice.
Videomun sonuna geldik. Ortalama fiyat olarak altı tane kadife tatlısı alırsanız otuz altı T L'ye geliyor. Benim tatlımda ortalama yirmi beş. Çok fazla karınız olmasa da ne yediğinizi bilmek istiyorsanız ve misafirlere bol bol sunmak istiyorsanız ne kadar bol yaparsanız o kadar kâra geçersiniz. Videomun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, çan butonuna basmayı unutmayın. Yorumları herkesi bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Yemeğe devam.